on beş Haziran yirmi bir Haziran terazi burçları neler bekliyor diyorsanız, terazilerde şu var. Eyvah, ben bu kadar zamandır çok kilo aldım. Yani ve kalp sıkışmalarım, nefes alamamalarım, yani böyle kalp ritmim tık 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 ya da e, neyse midemde çok büyük rahatsızlık var. Evet, sinir sisteminiz, maneviyat anlamında kendinizi çok boşlukta hissettiğiniz için ve duygularınızın sevilmeye ve anlaşılmaya ihtiyacı olduğu için ve çok da yoğun stresler üzerinizde olduğu için bu tarz enerjilere giriş yapacaksınız. Sağlığınızda herhangi bir sorun yok ama bir check-up istiyorum değerli terazi burçları. Çünkü vücudunuz çok yorulmuş. Ve aynı şekilde işinizde de haksızlıklar ya da hak ettiğiniz noktayla ilgili beklentileriniz canınızı sıktı. Evet, hak ettiğiniz noktalara erişeceksiniz. Yönetim ve yöneticilik, yönetim, yönetimle alakalı değişimler ve sizin hayatınızda çok güzel başarılar elde edecek. Bence şöyle söyleyeyim sizlere, siz hak ettiğiniz başarıyı en iyi şekilde alacaksınız ve bu başarı sizi çok büyük bir aydınlığa eriştirecek. Korkmayın diyorum. Siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Sanatçı ruhunuz ve yetenekleriniz ve hızlı düşünen bir beyin algınız var ve bu, bu size her zaman önünüzde sıkıntıları da kederi de geride bıraktırıyor ve başarıyı ve gücü sağlamanıza sebep oluyor değerli terazi burçları. Ben şunu demek istiyorum terazilere. Son, son zamanlarda kendimizi pamuk gibi, pamuk prenses gibi ya da prens gibi hissediyorsunuz. Evet, bence ruhunuz e, gerçekten evet stresli olsa da kendi güzelliğiniz ya da kendi e, enteresan şeytan tüyünüzün farkındasınız. O yüzden bu kadar strese rağmen kendiniz, egonuz var diyor. Tebrik ediyorum sizi. E, araç değil de toprak, arsa satımı düşünen bazı terazi burçlarına şöyle demişim. Evet, hak ettiğiniz para hakkınıza gelecek ve bu evrede güzel sonuçlar e, doğacak ve arsanız ya da toprağınız çok kıymetlenecek. Bu toprağı doğru değerlendirdiğiniz takdirde de güzel paralar kazanacaksınız. İkinci katta oturan bazı terazi burçlarına demişim ki evinizde hiçbir sorun yok ama evde e, sanki bir odaların değişimi sizin içinizi ferahlatacak. Bu da sanki babanız ya da annenizden gelen bir mal. Satayım satmayayım, yeri satmayın ama çok taşınmak istiyorsanız bulunduğunuz yeri kiraya verin, siz başka bir yere taşının. Burası değerli bir nokta olarak gözüküyor. Evet, terazi burçlarına batık tırnak sorunu uyarmışım. E, tırnak enfeksiyonları ve e, alerjik <clears throat> reaksiyonlar, burun tıkanıkları, fır, e, sinüzit ya da faranjit gibi durumlarınız olabilir. Dikkat edin diyorum. Evet, özellikle terazi burcu üniversite sınavına ya da lise sınavına giriyor. Özellikle üniversite sınavına giren, yani e, mesleğiyle alakalı özellikle e, Şöyle söyleyeyim, devlette öğretim, öğretim görevlisi, akademisyen, mimarlık, tasarım ya da bu tarz merak olan değerli terazi burçlarına e, aslında bazı terazilerde de çok güzel yaratıcı bir zeka ve iyi bir psikolog enerjisi var. Sanat ya da moda ve dekorasyonu yapmak isteyen teraziler hak ettiği noktayı kazanacaksınız. Lütfen terazi anneleri çocuklarınız yeteneğini kazanacak ama hedeflediği üniversite şu değil de evet bir üniversite kazanacak, endişe etmenizi istemiyorum. L G S sınavı yani lise sınavına girecek çocuklarımızın biraz dikkat sorunu olabilir. Endişe etmeyin. Zaten lise bu sene okullar hep karmaşaydı. Çocuklar ne gördü ki stres yapın istemiyorum. E, belki de sizin de babanızın sağlık problemi olabilir. Bir de uzun süredir ailenizle vakit geçirmek istiyordunuz. Tam geçtiğimiz haftadan bu hafta toparlanma evresi. Aileniz uzak bir yola götürmek isteyen bazı terazi burçlarını. Evet, doğru bir karar. Keyfinizi çıkartın, tadını çıkartın diyorum. Hoşça kalın. Aa, aşksız teraziler. Unutmuşum. Evet, güzel aşka yelken açacaksınız. Merak etmeyin.